Kanuni Sultan Süleyman tarafından boğdurulan Şehzade Mustafa'nın türbesindeyiz. Yapı 1572 yılında II. Selim tarafından inşa edilmiştir. Yapının içerisinde 16. yüzyıldan kalma natüralist üslupta İznik çinileri bulunmaktadır. İsterseniz gelin birlikte yapıyı gezelim. Kapıda yer alan iki satırlık mermer kitabeden anlaşıldığı üzere 1573 yılında bu türbeyi II. Selim inşa ettirmiş ve bu tarihte naaşı buraya taşınmıştır. Yapının içi 3 metre yüksekliğe kadar İznik çinileriyle kaplıdır. İznik çinilerinin üst kısmında sülüsler, Ayetel Kürsi, Haşr suresinden bazı bölümler ve Esmaül Hüsna'nın yer aldığı yazı kuşağı başlamaktadır. Mekan 7'si alt sırada mermer söveli, 7'si üstte sivri kemerli olmak üzere 14 pencere ile aydınlanmaktadır. Türbenin içinde Şehzade Bayezid'in oğulları Ahmet ve Orhan ile Şehzade Mustafa'nın annesi Mahidevran Kadın'a ait sandukalar da bulunmaktadır. Yapının mimari özellikleri dışında isterseniz Şehzade Mustafa nasıl öldürüldü ondan bahsedelim. İran seferi hazırlıkları için Anadolu'ya gönderilen Rüstem Paşa, padişaha Mustafa'nın tahtı ele geçirmek için hazırlandığını haber verince Kanuni Sultan Süleyman Mustafa'yı öldürmeye karar verir. Bunun için de Ebu Suud Efendi'den fetva almıştır. Padişah 5 Ekim 1553'te Konya Ereğlisi yakınındaki Aktepe mevkiinde ordugahını kurdu. Şehzade Mustafa da çok iyi donatılmış 5000 kişilik kuvvetiyle aynı gün oraya gitti. Ertesi gün kendisine bir tertip hazırlandığı yolundaki uyarıları aldırmayıp Otağ-ı Hümayun'da babasını ziyaret etti. Atından indiğinde çavuşlardan birinin isteğiyle kılıcını ve hançerini teslim ederek içeriye girdiği sırada 7 dilsiz cellat üzerine saldırdı. Kendisini savunmaya çalışan Mustafa sonunda kapıcılardan Mahmut Ağa'nın kemendi altında can verdi. Bazı rivayetlerde padişahın da bu sırada çadırda olup oğlunun katline nezaret ettiği, bir perdenin arkasında bulunduğu veya oğlu ile konuştuğu ifade edilir. Mustafa'nın öldürülmesi ordugahta büyük tepkiye yol açtı. Yeniçeriler olaydan sorumlu gördükleri Rüstem Paşa'nın çadırına saldırdılar ancak onu bulamadılar. Matem göstergesi olarak öğlen yemeği yemediler ve Rüstem Paşa'nın azlini istediler.
Kanuni'nin aynı gün içinde Rüstem Paşa'yı görevden alıp yerine Kara Ahmet Paşa'yı atamak zorunda kalmasının sebebi de bu baskı görülmektedir. Yeniçeriler ayaklanıp kaç kere Rüstem Paşa'yı öldürmek istese de ya Şehzade Bayezid tarafından ya da Sultan Süleyman'ın askerleri tarafından durdurulmuştur. Rüstem Paşa ise gizlice ordugahı terk edip İstanbul'a dönmüştür. Şehzade Mustafa'ya çok düşkün olan Şehzade Cihangir de Sultan Süleyman ile sefere gitmiştir. Ağabeyinin ölüm haberini alınca çok üzülmüş ve hasta olmuştur. Daha fazla dayanamamış ve Halep'te vefat etmiştir. Kötü bir iftiraya kurban gittiği kabul edilen Mustafa'nın katlinin geniş halk tabakaları üzerinde meydana getirdiği üzüntü ve uyandırdığı tepki daha büyük oldu. Şehzade Mustafa'nın ölümü üzerine Fünuni, Rahmi, Edirneli Nazmi, Muini, Mustafa, Müdaimi, Sami, Kara Fazli, Nisai, Şeyh Ahmet Efendi, Selimi, Kadiri gibi şairler mersiyeler yazdılar. Hakkında yazılmış en tanınmış mersiye, Taşlıcalı Yahya Bey tarafından yazılandır. Şehzade Mustafa, sultan olmadan kendisine bu denli fazla mersiye yazılan tek şehzadedir. Taşlıcalı Yahya Bey'in yazdığı mersiyenin bir bölümü şöyledir. Eyvahlar olsun, bu cihanın bir yanı yıkıldı. Zira ölüm eşkıyaları Mustafa Han'ı yok ettiler. Yüzünün güneşi battı, divanı dağıldı. Osmanlı Sultanı'nı hile ile günaha soktular.